Değerli kardeşim merhaba. <clears throat> Ne yapıyoruz şimdi? 10. sınıf etkinlikli soru bankasını çözüyoruz. Nerede kaldık? 1. ünitenin bölüm sonu canavarına. Ne o bölüm sonu canavarı? Kardeşim test 1. Şu ana kadar hep uygulamalı bir şekilde soru çözdük. Şimdi ne yapacağız? Bakalım test karşısında, yani sorularımız test olarak nasıl karşımıza geliyor? Demiş ki birinci soruda, bir teknoloji şirketi geri manevra yapabilen otonom kamyonetler geliştirmektedir. Bu araçlardan biri hareket etmesi için programlanmıştır. Test süresince aracın konum zaman grafiği aşağıda verilmiştir diyor. Buna göre bu grafikle ilgili hangisi söylenebilir diye soruyor. Gayet basit bir soru, gayet mantıklı bir soru. Elimizde konum zaman grafiği var. Bu konum zaman grafiğinden okuyacağımız veriler konumdur. Mesela diyelim ki faraz söylüyorum. Örneğin bu x konumundayken işte belli bir zaman sonra, örneğin şöyle bir zaman sonra böyle bir x konumuna gelmiş. Ama bu x başka bir x olduğu için buna x üssü diyelim. Hatta şöyle de yapabiliriz ya. Şöyle daha mantıklı olur. Bakın sayı doğrusu üzerinde, dik bir sayı doğrusu üzerindesiniz. Burası konum ekseni. Örneğin burası 10 metre ise burası 2 metre olabilir. O zaman bu adam 10 metrelik konumdan 2 metrelik konuma geliyor. Yani negatif yönde gidiyor. Yani ters yönde gidiyor. Tamam mı? İkincisi, bu grafiğin eğimi bize hız verirdi. Karşıda okuduğunuz değer bölü komşuda okuduğunuz değer aslında yer değiştirme bölü geçen zaman demektir. Ve yer değiştirmenin zamanı oranı da bize hız verecektir. Bu grafiğin eğimi sabit bir sayıdır. Çünkü nereden bakarsanız bakın eğim sabittir. Dolayısıyla bu eksi yönde düzgün doğrusal hareket yapıyor olarak ifade edilir. Yani eksi yönde sabit hızlı gitmektedir. Şimdi geri giderken hızını arttırmaktadır. Hayır, bu adam hızlansaydı hız zaman grafiği hatırlayın şöyle ya da şu şekilde bir parabol olması gerekiyordu. Durağan kalmıştır. Hayır, negatif yönde hareket ediyor. Giderken hızını azaltmaktadır. Kardeşim yine yanlış bir bilgi. Geriye doğru sabit hızla hareket etmektedir. İşte bu bilgi doğru. İleri giderken de hızını arttırmaktadır bilgisi ne olacak? Yanlış olacak. Bu sefer elimizde bir ivme zaman grafiği var. İvme zaman grafiğinin altında kalan bize hızdaki değişimi verirdi. Ve hızdaki değişim ise son ya da ilk durumu bilmediğimiz için son durum hakkında bize bilgi vermezdi. Diyelim ki şurası t ekseni, burası da a. Bu grafiğin altında kalan alan şöyle güzelce alanı hesaplarsak ne yapacak? A çarpı t yapacak. Yani biz bu hareketlinin hızının AT kadar değiştiğini, hatta bu grafiğin altında kalan alan pozitif bir alan olduğu için AT olduğunu biliyoruz. Peki bu AT neydi? Bu adamın hızındaki değişim. İlk hızını bilmediğiniz bir şeyin son hızı hakkında yorum yapamazsınız. Siz sadece bu hareketlinin hızını AT kadar değiştirdiğini biliyorsunuz. Peki dolayısıyla ivmeli hareket yapıyorsa bu aracın düzgün hızlanan hareket yapmasını, düzgün yavaşlayan hareket yapmasını ya da önce düzgün hızlanıp sonra düzgün yavaşlayan Ya da önce düzgün hızlanan sonra da düzgün yavaşlayan hareket yapmasını beklersiniz. Başlangıç çizgisinde bekleyen bir Formula 1 aracı. Bekliyor bu araç. O zaman buna ait olamaz. Sabit hızla havada süzülen bir model uçak. Bu da olamaz. Pozitif yönde ilerlerken kırmızı ışık yandığını fark ettikten sonra sabit ivme ile yavaşlayıp ışıkta bekleyen otobüs. Karşım bu olabilir. Pozitif yönde hızlanan bir roller coaster. Bu da olabilir. Şuralara soru işareti koyalım. Koşu bandında sabit tempoda yürüyen sporcu. Sabit tempo demek, sabit tempoda demek, sabit süratle hareket ediyor demek. O zaman bu da değil. Şimdi peki cevap Ceyhan mı Denizli mi? Karşım pozitif yönde hızlanan bir roller coaster olabilir. Şimdi pozitif yönde ilerlerken ışık yandığında fark ettikten sonra sabit ivmeyle yavaşlayıp bekleyen otobüs olamaz. Niye? Şimdi bu da ivmeli hareket, bu da ivmeli hareket. O yüzden önce ikisine de olabilir dedim. Şimdi sizin ivmenizin değeri pozitif. O zaman hızınız da pozitif olursa hatırlayın, hızınız ve ivmeniz aynı yönde olursa düzgün hızlanan hareket yapardınız. Peki bize burada ne diyor? Sabit ivmeyle yavaşlayıp ışıkla bekleyen otobüs diyor. İşte bu yüzden cevap Ceyhan değil Denizli olacaktır diyelim. <clears throat> Üçüncü soruda demiş ki bize bir yarış pistinde iki farklı teknolojiyle üretilmiş araç test edilmektedir. A aracı sabit hızda hareket eden klasik bir modeldir. Tamam, sabit hızda hareket edecek. B aracı ise sabit ivmelendirme sistemine bağlıdır. Sabit ivmelendirme sistemine bağlıysa biz bu konu altında onun düzgün hızlandığını ya da düzgün yavaşladığını söyleyebiliriz. Peki demiş ki bize şimdi test yarışı sırasında araçların zaman grafiği şekildeki gibi olduğuna göre ben bir kere daha üzerinden geçeyim şöyle. Şu B aracının hız zaman grafiğiymiş. Şu da A aracının hız zaman grafiğiymiş. Gördüğünüz gibi A aracı sabit hızlara giderken B aracı pozitif yönde düzgün hızlanan hareket yapıyor. Grafik oluşturmaya başlandığı anda araçlar yan yana olduklarına göre grafik çizilmeye başladıktan 4 saniye sonra A ve B araçlarındaki mesafe nedir diye soruyor. Şöyle yapacağız aslında. Mavi grafiğin altında kalan alan şu bölme. Bakın o bölmenin alanını bulursak neyi bulmuş olacağız? Yer değiştirmeyi bulmuş olacağız. Çünkü hız zaman grafiğinin altında kalan alan bize yer değiştirmeyi verecek. Gördüğün gibi bu alan bir dikdörtgenin alanı, bir kenarı 10, öbür kenarı 4. O zaman 10 çarpı 4'ten bu araç tam 40 metre ileri gitmiştir. Kim? A aracı. Yani A aracının yer değiştirmesi 40 metre. Peki aynı şeyi B aracı için yapmak istersek bu sefer de şuradaki üçgenin alanını bulacaksınız. Neden? Çünkü grafiğin altında kalan alan demek grafik ile yatay eksen. Yatay eksende zaman ekseni olduğuna göre bu arada kalan alan demektir. O zaman buranın alanını da hesaplarsak kardeşim burası da ne çıkacak?
Burası da bir üçgen. Yine burası 10, yine burası 4 ama üçgen olduğu için 10 çarpı 4 bölü 2 yani taban çarpı yükseklik bölü 2'den 20 metre çıkacak. İkisi de pozitif yönde gidiyor. Sadece bir tanesi 40 metre giderken diğeri 20 metre gidiyor. Dolayısıyla başlangıçta yan yana olduklarına göre biri 40 metre ileri gitmiş, biri 20 metre ileri gitmiş ve aralarında 20 metre mesafe var demektir. Bu sefer de bir bisikletin hareketi sırasında konum zaman grafiği verilmiş. Bakın konum zaman grafiğinin üzerinden tekrar geçiyorum. Şöyle şu kalemi birazcık inceltelim ve üzerinden tekrar geçelim. Önce 0'dan 10 metreye gitmiş 2 saniyede. Daha sonra 10. metreden 30. metreye gitmiş yine 2 saniyede. Daha sonra ne yapmış burada? Hiç konumunu değiştirmemiş. O zaman birinci bölgede, ikinci bölgede grafiğin eğimi sabit olduğu için, diğer ismiyle parabol olmadığı için sabit hızla hareket ediyor. Peki nasıl bulacağız hocam? Grafiğin eğimine bakacağız. Eğim deyince ne yapacağız? Hemen şu yataydaki açıya alfa diyeceğiz ve gözümüze şuradaki üçgeni kestireceğiz. Karşıda ve komşuda okuduğumuz değerleri yazacağız. Açının karşısında okuduğumuz değer şurası. Buranın değeriyle şuranın değeri aynı. O yüzden 10. Komşuda okuduğumuz değer 2. 10 bölü 2'den ne yapacak? Artı 5 metre bölü saniyelik artı 5 metre bölü saniyelik sabit süratle hareket edeceğiz. Peki şu bölmede yine hemen bir üçgen oluşturacağız. Şöyle maviyle yapalım. Hemen bir üçgen oluşturduk. Üçgen oluşturduktan sonra o mavinin yatayla yaptığı şu açıya teta diyelim, alfa demeyelim. Ve yine karşıda okuduğumuz değer bölü komşuda okuduğumuz değer yapacak. Bakın karşıda okuduğumuz değer şurası. Buranın uzunluğu şuranın uzunluğu kadardır. Bir kenarı 10, öbür kenarı 30. O zaman bu aradaki mesafe tam tamına 20 metredir. Komşu ise şu kısımdır. Bu kısımla şu kısım birbirinin aynısı. O zaman 2'ye 4, aradaki fark ne yapacak? 2'ye 2 yapacak. Yani 20 bölü 2'den bu aralıkta ise 10 metre bölü saniyelik artı yönde 10 metre bölü saniyelik sabit süratle hareket ediyoruz. Peki burada ne yapmıştık? Orada konumumuz hiç değişmiyor. Bakın 4. saniyede de 30. metredeyiz. 5. saniyede de 30. metredeyiz. O zaman biz şu anda burada ne yapıyoruz kardeşim? Duruyoruz. Yani orada araç beklemiş. Peki bize ne diyor şimdi? Hangileri doğrudur diyor. Bisikletin 3. saniyedeki anlık hızının büyüklüğü 10 metre bölü saniyedir. Evet doğru. 3. saniye maviyle gösterdiğimiz bölümdü. O yüzden bu bilgi doğru. Bisikletin 1. saniyedeki anlık hızının büyüklüğü 5 metre bölü saniyedir. Evet doğru. 0 ile 2 saniye arasında 5 metre bölü saniyelik hızla hareket ediyor. Bisikletli 4. ve 5. saniyeler arasında hareketsizdir. Kesinlikle bu bilgi de doğru. Çünkü aracın konumu hiç değişmiyor. Böylelikle ilk 4 soruyu ne yapmış olduk? Bitirmiş olduk. Hemen gelelim 5. soruya.
<clears throat> İstanbul'dan Ankara'ya seyahat eden bir yüksek hızlı tren yolculuğunun ilk 30 dakikasında 240 km bölü saat sabit süratle hareket etmekte. Ardından bir istasyonda 30 dakika beklemekte. Sonrasında 180 km bölü saatlik sabit süratle 2 saat daha yol alarak Ankara'ya ulaşmaktaymış. Şimdi hemen şöyle yapalım. Bu tarz sorularda herhangi bir model yok, grafik yok. O yüzden senin ne yapman gerekiyor? Modellemen gerekiyor. Diyelim ki burası İstanbul, burası da Ankara olsun ve İstanbul'dan Ankara'ya örneğin şöyle bir yörüngeyi izleyerek gitmiş olalım. Hatta niye burada daire çizdik ki? Şöyle bir yörüngeyi izleyerek buraya gitmiş olalım. Şimdi hareketimiz toplamda ne kadar sürecek? Biz 240 km bölü saatlik sabit süratle 30 dakika boyunca gidiyoruz. Zaman olarak da dakikayı değil saati kullanacağımız için 30 dakikada yarım saat olduğu için buraya ne yazıyorum? 0,5 saat. İngilizcesi horse'tan gelen H'yi yazıyor. Daha sonra ne yaptık? Buradaki durakta bekledik. Şurada bir durağımız var. Ve bu durakta bekledik ne kadar? Yarım saat. O zaman 0,5 saatte buraya yazdım. Sonra ise geri kalan yolu 180 km bölü saatlik sabit süratle 2 saatte almışız. Toplamda ne kadar yol aldık? 240 artı 180. Toplam aldığımız yol, toplayalım hemen onları. 240 artı 180'den 0, 2, 3, 420 kilometre yol aldık. Peki toplam ne kadar saat hareket ettik? Ona da şöyle T diyelim. Kardeşim o da yarım saat burada, yarım saat burada, 2 saat de burada. Toplam 3 saat hareket ettik. Peki elimizde ne var? Toplam alınan yol ve zaman var. O zaman sen ortalama sürati bulmak istersen. Bakın ortalama sürat alınan toplam yol bölü geçen zamandı. Yani 420 bölü 3. Ne yapacak buradan sonuç? 3'e bölerseniz 1, 140 kilometre bölü saat yapacak. Yani bu verilerle elde edeceğimiz bilgi aracın ortalama süratinin, yani bu trenin ortalama süratinin 140 kilometre bölü saat oldu. Trenin İstanbul ve Ankara arasındaki ortalama sürati 192 km bölü saattir diyor. Hayır, bu 140 çıkacak, o yüzden yanlış. Trenin yalnızca hareket halindeyken ortalama sürati. Yalnızca hareket halindeyken derse mola verdiği zamanı almayacağız. O yüzden burayı çözebilmek için şimdi şunu yapıyorum. Toplam aldığımız yol yine 420 kilometre ama mola verdiğimiz zamanı saymazsak yarım saat burada, 2 saatte burada yol aldık. 2,5 saat. 2,5 saati de 5 bölü 2 diye yazdım ve 420 çarpı 2 bölü 5 diye ters çevirdim. Şimdi sadeleştirme işlemini yapalım. 5'e bölersek 1, 5'e bölersek kaç yapacak? 84 yapacak. 84 ile 2'yi çarparsanız doğru yaptım herhalde. 40. 5 kere 8 40. 20 var 84. Aynen. 2'yi çarparsanız buradan 166 yapacak. Ama bize ne demiş? 220 demiş. Hayır kardeşim, bu bilgi de yanlış.
Sonuncu öncül. Trenin istasyonda bekleme süresi 2 katına çıkarsa ortalama süresi 240 olur diyor. Ortalama süresinin tam tersi, daha da azalması gerekiyor. Çünkü sen zamanı arttırıyorsun. Peki tam bulmak istersek hani sonucu bulabilir miyiz? Kesinlikle bulabiliriz. O yüzden bulalım burayı da. Yine 420 kilometre yol gidiyoruz. Ama bu sefer 2 saat burada, yarım saat burada ve burada da 2 saat geçirerek tam 4,5 saat geçiriyoruz. 4,5 saatte 9 bölü 2 saattir. Ters çevirip çarptığınızda 420 çarpı 2 bölü 9. 3'e böldünüz. Ne yaptı 3? 3'e böldünüz. Ne çıktı buradan? 140. Şimdi bundan sonra 3'e bölünmeyecek. 2 ile 140'ı çarparsanız 280 bölü 3 yapıyor. Bu sayı tam 3'e bölünmüyor ama en azından 140'tan daha düşük olduğunu görebiliyorsun. O yüzden bu bilgi de yanlıştır. Yani aradığımız cevap Edirne'de var. Şimdi fizik laboratuvarında doğrusal bir yol üzerinde kurulan bir hareket deneyi düzeneğinde K ve L araçlarına bağlanan özdeş birim karelere bölünmüş kağıt şeritler özdeş zaman işaretleyicileri tarafından aşağıdaki gibi işaretlenmektedirler. Kağıt üzerindeki noktalar eşit zaman aralıklarında yapıldıklarına göre eşit zaman aralıklarında bunları bırakıyoruz. Peki buna bakıyoruz. Bakın bu her bir T sürede aynı miktarda yol gitmiş. Çünkü işaretlediği noktalar bize onu söylüyor. Ama bu ne yapmış? Bu da aynı bırakmış ama o ondan daha fazla bırakmış her T sürede. O zaman biz buradan kesin şunu çıkarabiliriz. Aynı T sürede birisi 2 birim, öbürü ise 5 birim yol gidiyor. Bakın sayarsanız burası 2 birim, burası da 5 birim yapıyor. Bu 2 birim gitti, bu da 5 birim gitti. O zaman K aracının süratinin <clears throat> kesinlikle L'den daha fazla olduğunu söyleriz. Peki. Şimdi bakalım ne demiş? İki araçta sabit süratle hareket yapmış. Evet doğru, çünkü her T sürede aynı miktarda yer değiştirmiş. K aracının sürati L aracının süratinden büyüktür demiş. Kesinlikle doğru, çünkü 5 birime 2 birim yol var. Eşit zaman aralıklarında L aracı K aracından daha fazla yol almaktadır. Hayır kardeşim, eşit zaman aralıklarında T aracı 2 birim giderken L aracı pardon K aracı da 5 birim gidiyor. O yüzden bu bilgi yanlış bir bilgidir ve aradığımız cevap Denizli'de var. Hemen gelelim yine uzunca bir soruya. Bu soruda düz bir yolda hareket eden bir aracı gözlemleyen trafik analisti olduğunuzu hayal edin. Aracın hareketini anlamanız gerekiyor. Aracın belli bir hızda hareket ederken sürekli ne yapıyormuş? Hızını azalttığını ve sonunda durduğunu fark ediyorsunuz. Dikkatli gözlem ve ölçümlerden sonra aracın sıfırdan farklı sabit büyüklükteki bir ivme ile hareket ettiğini belirliyorsunuz. Amiriniz aracın hareketini doğru bir şekilde yansıtan grafiksel bir sunum hazırlamanızı istiyor. Size 5 potansiyel grafik sunuyor ve aracın hareketini doğru bir şekilde gösteren grafiği belirlemenizi istiyor. Araç ne yapıyordu? Yavaşlayıp duruyor. O zaman bize böyle bir grafik lazım.
Kinematik bilginize ve gözlemlerinize dayanarak aşağıdaki grafiklerden hangisinin aracın hareketini doğru bir şekilde temsil ettiğini söyleyebilirsiniz diyor. Birinci görselde sabit hızlı bir grafik var, o yüzden bu olamaz. İkinci görselde bir pozitif değerden başlayıp başka bir pozitife giden bir grafik ama eksi yönde sabit hızla giden bir hareket var. O yüzden bu da olamaz. Üçüncü görselde zaman sıfırken sıfırdan başlayıp örneğin bir 5 metreye yani artı yönde sabit hızla giden bir araç var. Bu da olamaz. Ama Denizli'de yine bu sefer de eksi yönde sabit hızla giden bir araç var. Ama Edirne şıkkında gördüğün gibi hızı 5 iken zaman buraya geldiğinde hızı ne yapmış? Sıfıra düşürmüş ve pozitif yönde düzgün yavaşlayan bir araç var. Fizik bilginizde ne yapacaksınız? Cevabı Edirne şeklinde işaretleyeceksiniz. Peki. Demiş ki bize 8. soruda bir afet bölgesine acil yardım malzemesi ulaştırmak için H yükseklikte yere göre sabit duran bir helikopterdeki kargo kutusu kutuya monte edilmiş bir düzenekle serbest bırakıldığında ilk 2 saniye boyunca aşağı yönde 10 metre bölü saniye karelik büyüklüğündeki ivme ile hızlanmaktadır. İkinci saniyeden sonra kargo kutusu 5 metre bölü saniye karelik büyüklüğündeki sabit ivmeyle yavaşlamakta ve yere 10 metre bölü saniye büyüklüğündeki hızla temas etmektedir. Şimdi biz bu öğrendiğimiz bilgilerle bunun grafiğini çizebilmeliyiz. Nasıl yani? Şöyle kardeşim, hemen şöyle bir eksen çizelim. Zamanın hıza göre bir eksenini çizelim. Peki ilk hızımız 0. Ne yapacağız? İlk 2 saniye boyunca aşağı yön dediği için yönüne dikkat etmiyorum. Aşağı yön normalde negatif seçilir ama şu an çok önemli değil bizim için. Peki 10 metre bölü saniye karelik büyüklükteki ivmeyle düzgün hızlan hareket yapıyorum. Peki önce düzgün hızlandım. Bu hareket tam tamına 2 saniye sürdü. Ve bu 2 saniye boyunca ivmemin 10 olması için, yani burası 2, ivmenin 10 olması için hızımızın 20 olması gerekiyor. Niye hocam? Çünkü hız zaman grafiğinin eğimi bize ne verecek? İvmeyi verecek. Peki eğim deyince ne yapacaktın? Hemen grafikle yatay eksen arasındaki açıyı göstereceksin alfa. Karşıda 20 var, komşuda 2 var. 20 bölü 2 ne yapar? 10 yapar. Peki sonra ne yaptık? İkinci saniyeden sonra kutu 5 metre bölü saniye kare büyüklüğündeki ivmeyle yavaşlamakta ve yere 10'la ne yapıyormuş? Temas ediyormuş. O zaman ne yapalım kardeşim? Hızımızı 10'a kadar düşünelim. Yani grafiğin ikinci bölümünde şuraya bakıyoruz. Şu kısma. Hemen şu kesikli çizgileri de gösterdim. Hızımın 10'a düşmesi gerekiyor. Ama hızım 10'a düşerken de bu grafiğin bu sefer eğiminin karşı bölü komşunun bana 5'i vermesi lazım. Karşıda okuduğum değer 10. O zaman komşuda 2 okuduğum değer 2 olmalı. O zaman bu aralık 2 ise şurası 2 olduğuna göre demek ki 4 saniye sonra yere düşmeli ve buraya da ne yapabiliriz? 4'ü yazabiliriz. Şimdi buna göre yargılardan hangisi doğrudur demiş. H yüksekliği 60 metredir. Karşım bu grafiğin altında kalan toplam alan bize neyi verecek? Yer değiştirme verecek. Önce şu pembe bölgenin alanını buluyorum. Burası bir üçgenin alanı. Kenarları 20'ye 2. 20 çarpı 2 bölü 2'den burası 20 metre yapacak. Hemen yanında da bir yamuğun alanı var. Yamuğun alanını ise nasıl buluyorduk? Üst taban artı alt taban çarpı yükseklik bölü 2 ile. O zaman yamuğun alanına bakıyorum şimdi. Üst tabanı küçük taban alalım. 10, 20, topladık 30 çarpı 2 yüksekliğimiz bölü 2 de formülden geliyor. Burada da 30 metre yer değiştirmişiz. O zaman buraya da yazdık 30 metre. O zaman toplamda 20 artı 30'dan 50 metre gitmeliydik. Ama adam bize ne demiş? 60 metre gidiyorsun demiş, yanlış. Kutu yavaşlamaya başladığı anda kargo kutusu yerden 30 metre yüksektedir. Evet doğru, görüyor musun? Yavaşlamaya başladığı anda 30 metre yol gitmiştik. O yüzden bu bilgi doğru. Kargo kutusu havada toplamda 5 saniye kalmıştır. Hayır, toplamda 4 saniyede kaldığını zaten ispatladık. O yüzden cevabımız ne yapacak? Bursa yapacak. Bir sonraki bölümde hareketin ikinci konusu olan serbest düşme konusuna geçeceğiz diyelim. Kardeşim diğer derste görüşmek üzere. Hadi bakayım, kendine iyi bak. Ha bu arada ne yapıyorsun? Arkadaşlarına paylaşmayı unutmuyorsun ki paylaşarak ne yapalım? Çoğalabilelim.